Komşu komşu tak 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 diyor bak. Atma, atma, atma. Hadi sar sar makarayı açalım hadi. Hadi onu. İlk başlarda çok zordu çünkü o kadar küçüklerdi ki hani aynanı da zor alıyorsun. E, sürekli eşimi çağırıyordum. Baktım olmuyor, artık bir çözüm buldum. Tek başıma uğraştım. Birini ağlıyor, birisi durmuyor, uyuyor, birisi uyumuyor. Çok değişik. Bayağı sıkıntılı şeyler. O süreçte biz e, hastaneye gittiğimizde Sayın Emine Erdoğan Hanım oraya geldi bizi ziyarete. İlgilendi. Yani bundan sonra bizim çocuklarımız dedi. Şükür bu zamana kadar geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sayesinde, eşinin sayesinde. İnşallah yani sözünü verdi. Bakalım Allah'ın da izniyle.
Tamam. Hemen buna takalım. Tamam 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 bitti, gidiyoruz gidiyoruz ama bak kardeşi sıkıştırıyorsun.